Bioterra Organik Kozmetik sunar.
Mesleğimi yapmam pek mümkün olmadı. Hemen çocuklarım oldu. Her modayı da giymemeliyiz bence. Yani benim bildiğim iş bu. Ben bu işi biliyorum. Her zaman değişen ama eskiye de her zaman dönen bir sistemi vardır modanın. Türk tasarımcılarının da bu konuda çok iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Hmm.
Kadınların özellikle proporsiyonlarına dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Kilolu bayanlar atıyorum crop giyemezler yani.
Ama
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.
çok iyi işler yapıyorsun. Özellikle moda konusunda ben bilmiyordum moda, modayla olan ilişkini, bu kadar tutkunu.
Evet.
Meğer mesleğinmiş senin, eğitimi, eğitimini almışsın.
Evet.
Anlatsana, senden dinleyelim.
Ee, yani ben üniversitede moda ve tekstil tasarım mezunuyum. Ee, daha sonra da zaten Amerika'da bir sene yaşadım. Döndüm, hemen evlendim. Mesleğimi yapmam pek mümkün olmadı. Hemen çocuklarım oldu. O yüzden de şimdi e, oradan tabii mesleğim üzerinden yürümek istedim. Yani benim bildiğim iş bu. Ben bu işi biliyorum. Bu işi yapmak istedim. Doğru insanlarla, doğru bir ekiple ilerliyoruz.
Aslında bu da büyük bir fedakarlık, biliyorsun değil mi? Yani
Valla moda aslında benim için hep söylüyorum, e, yani sanatla ilgili bir şey sonuçta. Bu gözle ilgili bir şey, güzel görmekle, güzel bakmakla ilgili bir şey. E, moda her zaman değişen ama eskiye de her zaman dönen bir sistemi vardır modanın. Her zaman geriye dönüş vardır. Mesela bu senede hep takip ediyorum. Ee, tekrar geriye dönüşler oluyor. Onunla beraber sentezleniyor bu sene işte bu zamanki yaptıkları tasarımlarla. Ee, ve Türk tasarımcılarının da bu konuda çok iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Hmm.
Ee, ben çok iyi Türk tasarımcılarımızın olduğunu düşünüyorum.
Bu senenin trendleri neler olacak?
Bu sene ben benim gördüğüm kadarıyla e, mesela çok mini şortlar var. Tabii onlar genç kızlarımız ve <laughs> daha genç nesiller için. E, puantiye var, dantel var. Bunların mesela kolej e, şeyine dönüş var. O kolej doksanların kolej tarzına dönüş var. Bunların beraber işte hem puantiyenin olduğu hem dantelin olduğu Ee, aynı zamanda sofistike bir görünüşü de var yani bu senenin. Ama kırmızılar var. Turuncu, kırmızı bu sene trend olacak diye düşünüyorum ben. Ama pastel tonlar her zaman standarttır ve aynı yerde durur.
Senin en sevdiğin renkler hangisi?
Ay ben maalesef koyu renkleri seviyorum. Yani e, canlı renkler tabii ki de güzel ama ben koyu, yani siyah kadınıyım ben. Siyah seviyorum.
Selçuk'tan sonra mı yoksa hep mi öyleydi?
Yok, hayır hayır, hiç alakası yok. Yani hep öyleydi. Severim.
Peki hep şey derler ya, ay o renk o renkli olur mu? Ay bu nasıl çingene gibi olmuşsun? Ay hiç bilmiyorsun sen, böyle olur mu? Varoş vesaire. Özellikle kadınlar birbirini çok... Şimdi öyle bir şey kalmadı ya. Morla yeşil giyen görüyorum. Doğru bir şey mi modada bu?
Ya tabii ki de renk e, skalası ve renklerin uyumu çok önemli. Ama herkesin bir tarzı var bence. Yani bu eve de yansıyor bu arada. Ben ona da inanıyorum. Herkesin sevdiği bir şey var. Yani benim, ben atıyorum bu etekle bu sweatshirt'ü seviyorum ama bazı kadın bunu yapmayı sevmiyor. Proporsiyon da çok önemli bu konuda. Yani kadınların özellikle proporsiyonlarına dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani şimdi her yakışın, yani her modayı da giymemeliyiz bence.
Mesela ne giymemeli, ne giymeli?
Yani şimdi <laughs> ya açıkçası şimdi çok kilolu bayanlar atıyorum crop giyemezler.
Yaz da geliyor ya.
Yani böyle ama ama güzel <laughs> durmuyor sonuçta.
Ama giyiniyorlar. <laughs> Sarkı sarkı.
Ne gerek var?
Crop.
Yani şimdi onlar daha bir genç kızlara, daha fit e, hanımlara, e, aynen onlara uyan bir tarzı var.
Kaslı.
Ama ben
Mesela sen giyer misin bir crop? Senin vücudun çok iyi çünkü.
ya ben çok zayıfım ama tercih eder miyim bilmiyorum.
Zayıfsın.
Ama mesela kızlarım giymemi çok istiyorlar. Ya yine de böyle yaşına göre, her yaşın ayrı bir <laughs> güzelliği var deyip daha yaşına göre, daha yaşını yansıtan, daha kendini yansıtan şeyler giymek lazım.
Daha kendini bilen. Bazı erkekler de tight konusunda çok takıntılı.
Ben de o konuda biraz, yani genç kızlarımız çok böyle e, cesur taytlar giyiyorlar. Yani tabii ki de benim kızım da bu arada tayt çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Ama dediğim gibi işte bunu kombinlemek, bunu biraz daha e, sporla bu şeyi karıştırmamak, açıklığı, yani açıklık da demeyeyim aslında, çirkin bir görüntü meydana çıkıyor. Yani dekolte benim için çok güzel bir şeydir. Ama e, göğüs dekoltesi veriyorsan e, atıyorum bacak dekoltesi vermemelisin.
Yani bir yeri açarken bir yeri kapatacaksın.
Kesinlikle. O zaman çünkü e, basitleşiyor.
Biri teşhire giriyor herhalde, birisi hakikaten.
Çok hem teşhir hem de basitleşiyor. Yani bir yerde, yani atıyorum ben e, bacakta yırtmaç verdiysem muhakkak diğer e, bölgelerim kapalıdır. Ben hep bundan yanayım. Yani bir, bir yerde dekolte verilmeli. O da kıvamında ve yakışan şekilde olmalı.
Mesela sahnede şu anda ünlülere baktığınızda acayip bir tartışma söz konusu. Dekolte tartışması. Gülşen'le başladı. Ee, o konuda da görüşünü almayı isterim.
Ama ben Gülşen'in e, güzel, yani kendine has bir tarzı olduğunu düşünüyorum. Onun bir tarzı var. Onun bir e, sanatınla uyuş, uyuşuyor da tarzı bence. Ben Gülşen'i beğeniyorum. Evet, yani bizim toplumumuzda belki böyle gözüküyor bu. Yoksa ben Gülşen'in tarzını beğeniyorum.
Neden ekranda değilsin Merve? Çok güzel bir yüzün var. Ee, yakından özellikle görmeli izleyicilerimiz. Yani şu anda ben bakıyorum, bakmaya doyamıyorum.
Ay canım, teşekkür ederim.
E, biblo gibi bir suratın var. Duruşun çok iyi.
Evet, teşekkür ederim.
E, bugüne kadar hiç düşünmedim ekran.
Ya bugüne kadar hiç böyle göz önünde olmadığım için biz dediğim gibi Selçuk'la hep farklı ve uzakta durmayı tercih ettik. O yüzden bugüne kadar da öyle bir şey olmadı. Ama bundan sonra olursa neden olmasın?
Ama Selçuk da muhtemelen destekliyordur eşini değil mi bu konularda?
Tabii çok çok çok.
Hani hiç böyle baskı yapan, aman çalışma evinin hanımı ol, ben bize bakarım falan modunda bir adam değildi.
Hayır hayır hiç hiç. Çok modern ve çok ayrıca modayı da çok seven bir eşim vardı. Yani ben e, çıkamıyorsam o bana bulur getirir.
O da zevkliydi.
Yani çok zevkli ve çok modayı seven bir eşim vardı benim.
Şu anda bir moda influencer'ı oldun değil mi? Kendini anlatsana yaptığın işin tanımı. Seninle çalışmak için markalar ne yapmalı? Buradan izleyecekleri için.
Menajerimle iletişime geçmeliler. <laughs> Benim çok çok sevdiğim ve çok tatlı bir menajerim var. Kardeşim benim. Ee, biz güzel bir ekip olduk. Yani en önemlisi şu, yani onlar e, onlar benim için e, tırmalıyorlar. Ben de onlar için tırmalıyorum. Yani beraber tırmanıyoruz aslında. Ee, en önemli şey bu. Onlar benim iyiliğimi istiyor. Ben de onların iyiliğini istiyorum.
Bravo size. Canım Merve, yine bizi hem hüzünlendirdin hem yüzümüzü gülümsettin. Şahane bir programda. Gönül ister ki hep gel.
Çok teşekkür, ben çok teşekkür ediyorum.
Sen her gün gel.
<laughs> Canım benim. Yani ben iyi ki seni tanıdım.
Biz de.
Ee, hayatımda ilk defa seninle böyle bir şey yaptım. Çok da e, uğruna çok inanıyorum ben senin.
Bu arada o kadar çok kişiyle söyleştik, konuştuk ama e, hakkında bir tek olumsuz yorum yapılmayan tek insansın. Bu beni çok etkiledi.
Ben herkese buradan sonsuz teşekkürler ediyorum.
Programı kapatırken söylemek isterim.
Yani e, güzel yorum yapan, güzel bana övgülerde bulunan bütün e, takipçilerime, bütün e, sevenlerime e, buradan öpüyorum ve teşekkür ediyorum. Aynı zamanda e, aileme, herkese teşekkür ediyorum destekledikleri için. Dediğim gibi ben benim mesleğim moda, moda ile ilgileniyorum.
Ve kendi ayaklarının üzerinde durman lazım.
Kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Ee, aynı zamanda modanın da hep söylediğim gibi, yani modayı bilen ya da gözü olan, e, sanatta gözü olan insanların evinin de bu yönde ilerlediğini görüyorum ben hep. Yansıdığını görüyorum daha doğrusu. O yüzden ev, ev konusunda da moda konusunda da her türlü işbirliği e, yapmak istiyorum. Seve seve yapmak istiyorum. Çünkü ben bu işi biliyorum. Bildiğim işi yapmak istiyorum.
Kesinlikle.
Ee, onun dışında çok teşekkür ediyorum her şey için.
Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Canım benim, senin de çok teşekkürler.
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.
Biotera Organik Kozmetik sundu.